Merhaba, ben Rıdvan, yirmi dört yaşındayım. Ee, girişimciyim. Yaklaşık iki sene önce kendi markamızı kurduk. Ee, bu markamızın üzerine kendi tasarımlarımızı satıyoruz ve insanların istekleri üzerine kişiye özel tasarımlar da yapabiliyoruz ekstradan. Ee, tekstil kolunda dijital baskı makineleri araştırmalarım sonucunda e, T T S Dijital'i buldum ve M serisi makinalarıyla tanıştırdılar bizi. Gayet memnunum. Tam işimize uygun olduğunu düşünüyorum. Farklı farklı renklerde istediğimiz tasarımları basabiliyoruz. Herhangi bir kalıp sığın içine girmemize gerek yok. İlk zamanlarda bir tane makine yetiyordu ancak şu an iş yoğunluğumuzdan dolayı özellikle pandemi dönemlerinde insanlar internetten alışveriş yapmayı tercih ediyor. Ee, biz de bu yüzden ikinci makineyi almaya karar verdik ve yine aynı yerden aldık, T T S Dijital'den. İlerleyen zamanlarda daha da iş kolunu arttırmayı hedefliyoruz. D T G'yi seçtim çünkü üretime uygun olduğunu düşünüyorum ve istediğim gibi farklı renklerle baskı alabiliyorum. Gayet memnunum. Değiştirilebilir tablo sayesinde üretimlerimizi hızlı bir şekilde yapabiliyoruz. Makineyi almadan önce illaki insanın kafasında makine kullanabilir miyim diye sorular geliyor ama T T S M M S'likten gelen arkadaşlar gayet profesyonel bir şekilde makineyi bize gösterdiler ve ertesi gün baskı yapmaya başladık. T T S Dijital'in satış sonrası desteğinden ve teknik desteğinden gayet memnunum. Bu işe yeni başlamak isteyen arkadaşlar için M serisi makineyi öneriyorum ve T T S için vermiş olduğu hizmetlerden dolayı çok teşekkür ederim.
Merhaba, ben Esat. Rıdvan'ın babasıyım. Ee, ben farklı bir sektörle uğraşıyorum. Rıdvan bu işi araştırarak bu işe girdi. Ee, ve makineleri iki adete çıkardı. Ee, ve şu anda gayet memnun. Ee, iyi de başarılar elde etti. Oğlumun başarısını gördüm ee, ve yeni girişim yapmak isteyenlere gerçekten tavsiye ediyorum.